Kendi markasıyla internet üzerinde trendyol ya da farklı pazar yerlerinde satış yapmak isteyenler benim bugünkü konuğumu dikkatle takip etsinler. Çünkü bugün istifade ettiren fikirlerde Emrah Bey benim konuğum. Kendisi defter ve ajanda üretiyor. Kendi üretim yeri var. Bu noktaya gelene kadar birçok olay atlatmış. Detaylandıracağız birazdan. En önemlisi de bana göre Temmuz 2024'te satış yapmaya başlıyor Trendyol'da ve sadece bir ay sonra Ağustos 2024'te 12.700 takipçi ve 12.600 satışla Trendyol'da ilgili kategorinin, yani ajanda ve defter kategorisinin lideri haline geliyor. En çok satan ürünlere sahip oluyor. Bu bir başarı ama tabii ki bu başarı öncesi nasıl yapıldı? Özellikle Emrah Bey gibi olmak isteyenler, benzeri şekilde kendi markasıyla satış yapmak isteyenler nasıl bir strateji uygulaması gerekir? Hepsini zaten Emrah Bey'e soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun Tuğer Bey. Çok teşekkür ederim.
Çok uzun ve detaylı güzel bir hikayeniz var. Ben zaten bu hikayeyi olduğu gibi insanlara aktarmanızı isterim elbette ama önce sizi bir tanıyalım.
Hı hı. Hı hı.
Emrah Bey kimdir?
Merhaba, ben Emrah Karan. 1990 doğumluyum, Trabzonluyum. Belli bir kademe devlette çalıştım. Sonrasında devletten istifa ettim diyelim. Daha sonrasında boşlukta kaldığımda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde mimarlık eğitimine başladım. 2021 yılında mimarlık eğitimimi bitirdikten sonra hali hazırda mevcut olan kayınpederimin bir işi vardı. Defter ve ajanda üreticisiydi kendisi.
Hı hı.
Gelip bana destek olur musun, yardımcı olur musun diye sordu. Ben de memnuniyetle kabul ettim. Girdikten sonra onların zaten hali hazırda bir markaları vardı. Mat Notebook diye bir markaları vardı. Onların operasyon süreçleri vardı. O operasyon sürecinin başına geldim. Depo operasyon sürecinin başına getirildim. Öyle söyleyeyim.
Peki şunu merak ediyorum. Siz şimdi devlet memurusunuz. Diyorsunuz ki ya ben özel sektöre gireyim.
Hı hı.
Normal bir şey. Sonuçta ben birçok öğretmeni de buraya konuk ettim. Ya da ne bileyim doktor olan, hatta hakim olan kişiler bile mesela.
Hı hı.
Ya ben işte buradan ayrılacağım, bu işi yapacağım diyen çok fazla insan var.
Hı hı.
Bir tercih meselesi elbette. Ki ben de mesela çok geçmiş yıllarda lojistik sektöründe çalışıyordum. İstifa ettim. Başka bir iş yapmaya başladım.
Hı hı.
Şimdi buradaki izleyenler için özellikle şunu aktarmak istiyorum. Kendi işini yapma motivasyonu, özellikle beyaz yaka çalışanlarda kendi işini yapma motivasyonu, garanti bir iş dururken nasıl birden çıkıveriyor?
Hı hı.
Yani sizin orada kafanıza çakan şey neydi? Yani defter, ajanda, o güzel iş ben bunu kayınpederle yapayım mı? Yoksa başka bir sebep mi vardı?
Ya tamamen Türkiye'nin şartlarından kaynaklanan bir sebep. Yani her ne kadar iyi bir üniversiteden mezun olarak mimar olsam da yani Türkiye'nin şartlarından dolayı yeni mezun bir mimarın bir yere kadar ilerleyip bir yerden sonra hayatını ekonomik olarak tatmin olup hayatını devam ettirmesi zor bir süreç. Öyle olduğu için biz bu çatala geldik diyelim. Karar çatalına geldik. Karar çatalında zaten halihazırda bir sistem vardı. O sisteme dahil olalım diye düşündük. Nitekim de iyi yaptık. Yani o konudan yana hiçbir pişmanlığım yok.
Bekar mıydınız o dönemde?
Yok, o zaman evliydim. İki çocuğum vardı o zamanlar. Şimdi 3 çocuğum var.
Evet.
Ellerinizden öper. 3 çocuk da dedi ki biz ekmeğimizi buradan yiyeceğiz. Biz buraya devam edelim.
Hı hı.
Hani mimarlıkta dursun kenarda, bu bir şey değil. Bu bir zayiat değil. 4 sene orada vakit kaybetmek değil. O bize farklı bir görüş açısı kazandırdı. Farklı bir hayat bakışı kazandırdı. Ki nitekim o Kattığı bakış açılarında şu anda zaten görüyoruz. Şu anda ona göre tasarım konusunda özellikle yönlendirmeler yapabiliyoruz. Tasarım konusunda belli bir yere kanalize etmeye çalışıyoruz. Tasarımcımız her ne kadar çok iyi olsa da bazen onun görmediği küçük meselelerde küçük uyarılarda bulunabiliyoruz. Bu bile yeterlidir yani bizim için.
İç mimarsınız ama değil mi?
Yok, normal mimar.
Normal mimar.
Normal mimar.
Zaten hani tasarımsal bir ürün yapıyorsunuz. Ajanda, kitap, defter bunlar zaten tasarım işi olduğu için aslında tabii çok alakalı değil mimarlıkla ama en azından o kafa yapısı vardır sizde.
Hı hı. Evet, ucundan zaten yani tasarım ilkelerini az çok biliyoruz. Yani neye dayanmamız gerektiğini biliyoruz.
Hı hı.
Bir tasarım yaparken işte nelere dikkat etmek gerektiğini biliyoruz.
Hı
Başlangıç noktasının neresi olması gerektiğini az çok biliyoruz. Zaten bunu bizim tasarımcımız da biliyor. Ama bazen unutabiliyor. Ona o konuda ufak destekte bulunuyoruz.
hı.
O konuda iyi oluyor yani bizim için.
Peki kayınpederin yanına gittiniz. Dediniz ki sen bu işi yapıyorsun.
Hı hı.
Ortak olalım mı dediniz yoksa ben burada çalışayım bana maaş ödeme?
Yok şöyle, onun durumu şu şekildeydi. Zaten iki ortaklı bir şirket vardı.
Hı hı.
O %50 hissesine sahipti. Operasyon kısmında ufak tefek problemlerle karşılaşıyorlardı. Sadece bana dedi işte gel yardımcı ol, operasyon sürecini götür.
Hı.
Yani aramızda zaten herhangi bir ortaklık, hani sen çok aldın sen az aldın, öyle bir durum söz konusu değil zaten.
Hı.
O konudan yana ben çok memnunum ondan. Yani hiçbir zaman aramızda öyle soru işareti olan bir konu hiçbir zaman olmadı. Maddi konularda özellikle.
Sonra tabii ben mesajınızdan yola çıkarak söylüyorum. Ortaklık sorunları demişsiniz. Mesela Mart 2024'te ortaklıktan ayrılmışsınız. Bir anlaşmazlık yaşamışsınız.
Evet.
Kayınpederinizle mi?
Yok, ben değil. Kayınpeder diğer ortağıyla bir ortaklıkta bir problem yaşadılar.
Ha.
Şimdi Türkiye'de işler biraz öyle gidiyor. İşte genelde ortaklıklar bozularak ilerliyor. Tam böyle Mat Notebook diye bir marka kuruldu. Bu marka kategori lideri oldu. Kategori lideri olduktan sonra artık tam para kazanmaya başlayacağı yerde diyeyim. Ufak tefek problemler oldu. Ufak tefek problemler de zamanla büyüdü. Büyüyünce Mart 2024'te ortaklığı sonlandırmakla sonuçlandı maalesef.
Peki öncesinde kayınpederiniz 2013 yılında üretim yapan bir firmada işini büyütüyormuş. Yazdığınıza göre söylüyorum.
Hı hı.
Siz 2016'da ayrılıyorsunuz üniversiteden.
Hı hı.
Daha doğrusu memuriyetten ayrıldıktan sonra üniversite okuyorsunuz.
Hı hı.
2016'da bitiyor herhalde üniversite.
2021'de. Hı hı.
2021'de bitiyor. Ama siz öncesinde 2013'te kayınpederle çalışmaya başlıyorsunuz.
Yok yok, 2010 öncesinde değil. 2013'te ben devlet kademesinde çalışıyordum.
Ha, devlet kademesindesiniz.
Evet, devlet kademesinde çalışıyordum.
Kayınpederinizle çalışmaya başladıktan sonra o nerede satıyordu mesela bu ajanda defter ürünlerini?
Şimdi en başta şöyle söyleyeyim. Onlar ortaklık kurmadan önce toptan satıyorlardı bu defter ve ajandaları.
Ha, toptan.
Ama bunun gibi tasarım ürünler değildi.
Hı hı.
Normal işte deri kaplı her yerde gördüğümüz şirketlerin dağıttıkları toptan ürünler satıyorlardı. Benim kayınpederim kapak tarafını yapıyordu. Diğer ortağı iç tarafını yapıyordu.
Hı.
Güçlerini birleştirdiler. Nitekim o zaman iyi bir karardı. Çok iyi bir karardı. Ve güçlerini birleştirdikten sonra iki taraf için de çok hayırlı oldu. İşte ta ki Mart 2024'e kadar ufak tefek problemler büyüyene kadar.
Hı. Şimdi 2024'e geleceğim de öncesinden biraz bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
O yıllarda ben bu sektörde çok güzel bir fırsat keşfetmiştim. Takvim imalatı. Çok yakın bir abim diyeyim. Kendisi matbaacı. Halen daha benzer işler yapıyor zaten.
İzliyorsa da selam olsun buradan kendisine. Israrla bana yazıyor. 2015 mi 2014 o dönem, bundan 10 yıl önce. Tuher bizim acilen işte takvim imalatı.com, com.tr neyse bir domain alıp kişiselleştirilmiş şirketlere ya da işte özel kurumlara takvim imalatı yapmamız lazım. Abi dedim yani bu dedim bir fırsat değil bence dedim. Ya ne yapacaksın takvimi? Herkes yapıyor. Bir sürü rakip var. Hayır öyle değil. Takvim imalatı anahtar kelimesine Google'da en tepeye çıktım ben. Kendisi anlatıyor.
Hı hı.
Günde 50-60 tane sipariş geliyor dedi. Baktım gerçekten o sipariş geliyor. Ama ben bir türlü odaklanamadım mesela o işe. Çünkü benim işim değil. Ben takvimden anlamam, defterden anlamam. Bir türlü beceremedik yani o işi.
Hı hı.
Ben dahil olamadığım için olmadı tabii. Ama o tabii bir şekilde tutturdu. Fakat çok ciddi ya, Google'dan sadece bir kelimede, takvim imalatı kelimesinde en tepede olduğu için günde 50-60 sipariş alıyordu ve işi de büyüttü. Yani daha çok sipariş almaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi hala öyle fırsatlar var mı? Meraktan soruyorum.
Hala öyle fırsatlar var. Şöyle söyleyeyim. Hani fark etmeden o fırsatların var olduğunu anlıyoruz. Biz mesela internet sitesini kurduk. Kurduktan sonra 2 ay sonra bize toptan bir sipariş geldi. Yani bununla alakalı hiçbir şeyimiz yoktu. Hiçbir hazırlığımız yoktu.
Hmm.
Yani birisi nereden bulmuşsa bir şirket geldi bizim internet sitemizi buldu.
Evet.
İnternet sitemizi bulduktan sonra infomuza yazdı. Yazdıktan sonra da toplu bir sipariş oluşturdu. Yani bununla alakalı hiçbir hazırlığımız yoktu. Demek ki burası biz de öyle değerlendiriyoruz. Burası bakir bir alan ve hemen aksiyon aldık.
Evet.
Dedik ki işte bizim başka bir domainimiz, şeyimiz daha var.
Hmm.
Başka bir alan adımız daha var. Orayı da bu kurumsallara toptan iş olarak yapabilir miyiz acaba diye düşünce aşamasındayız şu anda.
Mesela şey var, şimdi o düşünce aşamasını geliştireyim ben. Şu an o sevdiğim abimin yaptığı işten örnek vereyim. Kendisi şu an pizza kutusu yapıyor mesela.
Hı hı.
Takvim makvim onlardan çıktı, pizza kutusuna odaklandı. Sadece pizza ve hamburger kutusu. Dedi ki hangi markaya çalışıyorsun? İşte A markası, Türkiye'de bir sürü marka var biliyorsunuz, pizza ve hamburger.
Hı hı.
Yok dedi, hiçbiri değil dedi. Meksika'da dedi bir tane şey vardı, bir dükkan var dedi. Sadece onun siparişi bana yetiyor dedi. Yetiyor dedi. Meksika mı dedim? Evet dedi. Abi nasıl yapıyorsun sen bunu dedim. Ufacık bir dükkan var dedi. Yoğun müşterisi var dedi.
Hı hı.
Bana dedi her hafta dedi 5000 tane işte pizza kutusu, 5000 tane hamburger kutusu, 5000 tane bilmem ne. Böyle karton hepsi zaten.
Hı hı.
Sipariş veriyor haftada bir ya da 10 günde bir. Ben düzenli olarak üretim yapıyorum. Belli bir kapasitem var. İnanır mısın diyor. Her hafta diyor buradan Meksika'ya diyor kargo yolluyorum ben diyor. Gemiyle diyor. Sürekli diyor paket yolluyorum. Tek müşterisi o.
Hı hı. Hı hı.
İşi şimdi büyütmeye çalışıyor. En son tabii şu an ne yaptı bilmiyorum. Nasıl buluyorlar seni diyorum. Adam şeyi keşfetmiş ya işte İspanyolca pizza kutusu ya da neyse artık o keyword.
Hı hı.
Google Analytics'i çok iyi kullanıyor.
Hı hı.
Anahtar kelime planlayıcıyı. Oradan alakalı, kendi işiyle alakalı keywordleri buluyor. O keywordlerle alakalı böyle bir landing page, bir web sayfası yapıyor.
Hı hı.
İletişim formu, örnek işler ve adama şu an müşteri yağıyor. Yani sizin bu sektör gerçekten çok iyi.
Anladım. Evet, gerçekten çok iyi. Biz de bahsettiğiniz gibi teklif al butonu gibi bir buton yapıp bahsettiğiniz gibi o pizzacı, pizza kutusu yapan arkadaşın sitesine benzer bir landing page oluşturup oradan teklif almaya, teklif vermeye çalışacağız diye ileriki süreçte.
Hı hı. Hı hı. Hani izleyenlerde fikir olsun.
Özellikle yani sadece bu pizza kutusu vesaire çok bir örnek ama hani sürekli kullanat ürünler, yani takvim de öyle, defter de öyle, dolunca mecbur atıyorsun, yenisini kullanıyorsun.
Hı. Evet.
Kullanat ürünler sadece Türkiye değil globalde inanılmaz iş yapıyor. Onunla ilgili başka fikirlerim var. Siz anlattıkça ben ekleyeceğim tabii.
Hı hı, tamamdır.
2024'te, Mart 2024'te kayınpederinizin ortağı ayrılıyor.
Evet.
Siz artık kayınpederle baş başa kalıyorsunuz.
Baş başa kalıyoruz. Evet. Şöyle söyleyeyim. Bizim zaten önceki şirketimizde tasarımcı zaten bizim kuzenimizdi. İşte operasyondan sorumlu zaten benim kardeşimdi. Kapak imalatının ustası zaten kayınpederin kardeşiydi. Yani elinden 80-90 milyon tane kapak geçmiştir bu zamana kadar. İşin erbabı. İşte kayınpeder zaten işin tam koordinatörü. İşte ben de aralarında işte ne eksikse ben de onları eksik olan kısımları tamamlayacak dolgu elemanı olarak kendimi görüp sonra dedik ki madem buradan ayrıldık, biz zaten bu işi güzel yapıyoruz. İşin matematiğini kurguladık. Ya tasarım güzel mi? Güzel. İçi güzel mi? Güzel. Malzeme güzel mi? Güzel. Müşteriye sunum güzel. Her şey güzelse matematiğinde bu işin olmaması için hiçbir sebep yok. Matematiğini iyi kurguladıktan sonra, mağazamızı da güzel açtıktan sonra, ürünlerimizi de yani müşteriye ucuz fiyattan demeyeyim de yani kaliteli bir ürün sağladıktan sonra müşteriye onun geri dönüşümlerini şimdi almaya başladık.
Temmuz 2024'te yeni bir marka kuruyorsunuz yazdığınıza göre.
Doğrudur. Doğrudur.
Neden yeni bir marka kurdunuz? Yani o Mat Notebook neden devam etmedi?
Çünkü biz onun bütün haklarıyla beraber devrettik.
Ha, devrettiniz.
Bütün haklarıyla beraber hem şirketi devrettik hem Mat Notebook'un bütün haklarıyla beraber devrettik. Devrettikten sonra dedik ki biz Mat Notebook orada dursun. Biz kendi markamızı oluşturabiliriz. Kendi markamızı oluşturduktan sonra ilerleyen süreçte bir 10 yıllık bir plan yaptık kendimize. 5 yıllık bir plan yaptık. 10 yıllık bir plan yaptık. Bu plan çerçevesinde 3. senenin sonunda veya 4. senenin sonunda biz bu markayı geçebiliriz diye kendi kafamızda kurguladık. Tabii işin matematiğini önceden hedeflerimizi çok iyi bir şekilde oturttuğumuzu düşünüyorum. Yani bu sene diğer taraftaki satışların adetlerini biz biliyorduk zaten. Orada çalıştığımız için biliyorduk. Senede ne kadar sattığını biliyorduk. Nasıl bir müşteriye hitap ettiğini biliyorduk. Müşterinin neleri talep ettiğini biliyorduk. Böyle olduğu için de dedik ki işte bu sene 10 satacaklarsa biz 3 satacağız. Bir sonraki sene 10 olacaksa biz 6 satacağız gibi hedeflerle, küçük küçük hedeflerle yolumuza koyulduk ve markayı kurduk.
Trendyol'a nasıl girdiniz peki ilk?
Trendyol'a markayı önce tabii ki markayı kurmadan evvel önce şey kurduk. İmalat sürecini kurduk. İmalat tezgahlarını kurduk.
Tamam.
Kiraladığımız yerin elektrik tesisatları, her şeyini kurduk tabii. Onları kısa bir sürede, 1,5 ay gibi sürede tamamladık. Tamamladıktan sonra ilk ürünlerimizi çıkardık. 39 tane ürünümüz vardı. İlk 39 tane ürünü 2 Ağustos günü, 2 Ağustos 2024 günü biz Trendyol'a yükledik. Trendyol'a yükledikten sonra beklemeye başladık bir daha. Acaba olur mu, olmaz mı?
Bilerek mi yüklediniz yoksa rastgele? Yani işin tekniğini biliyor musunuz mesela? Ürün optimizasyonu, ürün görselleri nasıl olmalı, içeriği nasıl olmalı, rakip analizi yaptınız mı? Mesela bu tarz şeyleri biliyor muydunuz yoksa ezbere mi yüklediniz?
Yok, ezbere değil. Önceki firmadan var olan bilgilerimizi alarak ve acaba üzerine ne ekleyebiliriz dedik.
Ha.
Yani tamam bu doğru ama bu doğrunun üstüne daha doğru ne yapabiliriz düşünerek kendi bilgilerimizle harmanlayarak ve arkada bizim destek aldığımız çok fazla arkadaşımız oldu.
Hı hı.
İşte Trendyol'dan takı satan arkadaşlarımız vardı. Trendyol'dan parti malzemesi satan arkadaşlarımız vardı. Onlardan çok destek alarak, yani onlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Onlardan çok destek alarak ilk ürünlerimizi yükledik. Zaten o kadar hızlı bir süreçti ki yani Mart'ta ayrılık oldu. İşte Haziran'da yeri tuttuk. Bunun tadilatı sürdü. 2 ay Temmuz'un ortalarında tadilat bitti. Makineler henüz gelmedi. Makineler işte Temmuz'un 15'i 20'si gibi gelmeye başladıktan sonra hemen hızlı bir şekilde üretime girdik. 39 tane ürün çıkartabildik sadece. 2 Ağustos günü de çıkar çıkmaz ürünler hepsini yükleyiverdik. Yani öyle bir şey söyleyeyim, öyle bir şeydi ki yani fotoğraflar arasından bu daha güzel olmuş, bu daha kötü olmuş diyecek vaktimiz bile yoktu. Yani bir anda ürünleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir yandan açıklamalar yetişmeye çalışıyor. Bir yandan nasıl reklam çıkacağız, nasıl paneli devam ettireceğiz. Bunları düşünmekten şey yapamadık. Gerekli ayarları kendi açımızdan gerekli ayarları çok sağlayamadan bodoslama girdik diyeyim ilk başta. Çünkü şöyle söyleyeyim, defter ve ajanda sezonu genel itibariyle Ağustos 15'ten itibaren başlayıp Ocak 15'e kadar devam eden bir süreç. Ve bu sezonu kaçırmak istemedik. Yani elimizde ne varsa onunla çıkalım. Daha sonrasında kervan yolda düzülür. Yani çok fazla vaktimiz olmadığı için kervanı yolda düzeceğiz dedik. O şekilde devam ettik.
Hani bekledik, müşteri gelmesini bekledik dediniz ya yükledikten sonra.
Hı hı.
Beklerken ne yaptınız mesela? Reklam stratejisi, kampanya, oradaki ince teknikleriniz neydi? Bunu niye soruyorum? Özellikle mesela Trendyol'la alakalı satıcılardan hep şöyle mesajlar geliyor. Ben hep görüyorum. Diyorlar ki ya ben Trendyol'da ürün yükledim, bekliyorum, sipariş gelmiyor. Reklam yapıyorum, gelmiyor. Kampanyaya giriyorum, yine sipariş gelmiyor. Ne yaptıysam satamadım diyor mesela. Siz mesela ne yaptınız da müşteri gelmeye başladı?
Biz bu süreçte ürünleri yükledikten sonra şöyle söyleyeyim, 2 Ağustos 2024'ten bugüne kadar reklamları hiç kesmedik. Yani çünkü dedik ki orada kategoride belli bir marka var. Markalar sıkışmış ve biz yeni geliyoruz o markaların arasına. O markaların o sıkışıklığın arasına girmemiz lazım. Girebilmek için de mecburen bu reklam maliyetlerini yatırım maliyeti olarak düşündük. Hiçbir zaman kısmadık. Dedik ki tamam en tepeye çıkmamıza gerek yok ama 20. sırada, 25. sırada, 30. sırada bizim ürünlerimizi insanlar görmeli dedik. Birlikte allar yaptık. İnsanlara ulaşmaya çalıştık. Yani dedik ki tamam birlikte al olunca işte 50 lira indirimli olsun. Ve her zaman aklımızda şu vardı. Biz bu sene 2024 senesi özelinde hiçbir şekilde kar düşünmüyoruz. Sadece aldığımız Trendyol'dan sattığımız bütün ciroyu bizi kurtaracak şekilde, kafa kafaya gelecek şekilde gelmesine de gerek yok. Tamamen markaya yatıracağız. Bir sene sonra biz satıştan kar etmeye başlayacağız diye düşünerek bütün şeyimizi, stratejimizi markanın üzerine oluşturmaya çalıştık. Ve bunun da geri dönüşlerini şimdiden dediğim gibi almaya başladık. Çok iyi oldu bizim için de.
Ya şu an o zaman hep kafa kafaya gidiyor. Çok yüksek bir karınız yok.
Neredeyse hiç karımız yok.
Hiç yok.
Neredeyse demeyeyim, şu anda ufak tefek bir zarardayız bile. Öyle söyleyeyim. Ama bu zarar da değil aslında. Uzun vade, kısa vadede tabii ki zarar. Ama uzun vadede markaya yatırım olduğu için ve piyasanın koşullarını bildiğimiz için, piyasanın ne kadar müşterisi olduğunu bildiğimiz için ve onlara talip olduğumuz için aslında biz onu kar diye görüyoruz.
Öyle yani çok değerli bir şey söylediniz. Birçok insan gireyim, para kazanayım, kâr edeyim. Hep bu mantıkta. Ya işte kargo ücreti olmuş 60-70 lira.
Hı hı.
%20 Trendyol komisyonu var. 100 liraya sattığım zaman ürünü 1 liraya bile alsam 10 lira zarardayım diyor insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü matematik böyle ne yazık ki. Ne yazık ki diyorum ama dünyada da böyle. Amazon'da da bu işi yapsanız, Amerika'da da satsanız en kötü bu ürüne 8 dolar kargo bedeli ödersiniz. Yani Amazon kesinti yapar.
Hı
%20 zaten Amazon komisyon alır. Aşağı yukarı stratejiler aynı ama hep tüm pazar yerlerinde aynı sizin yaptığınız strateji oldukça iyi çalışıyor. O da ne? Size bahsettiğiniz gibi yatırım, geleceğe yatırım. Ben mümkün olduğu kadar müşteriye bu ürünü ulaştırayım. İnsanlar kullansın, deneyimlesin, yorum yazsın. Zaten kullanat bir ürün. Yani kullandıktan sonra bir vakti dolacak, atacak, yenisini almak isteyecek.
Evet.
Tekrar size gelsin, alışveriş yapsın. Veya siz onun alımı sayesinde ihtiyacı olan diğer müşteriye ürününüzü göstermiş olacaksınız. Onun yorumu diğer müşterinin alımını etkileyecek olumlu yönde.
Evet.
Fiyat biraz artırdığınız zaman zaten artık kar etmeye başlayacaksınız. Bu geleceğe yatırım dediğiniz gibi.
Evet. Evet.
Çünkü çok büyük pazar, inanılmaz. Yani Trendyol, hepsi burada, Amazon, yani tüm platformlar zaten size çok fazla müşteri gönderir.
Hı, anladım. Evet, bizim genelde zaten bu sene özelinde tamamen satış stratejimiz hiç kar etmeden sadece markaya nasıl yatırım yapabiliriz diye düşünerek girdik zaten bu sene.
Evet.
Bu sene bu şekilde yine devam edecek. Yani düşüncemizde, stratejimizde hiçbir değişiklik yok.
12.700 takipçi ve 12.600 siparişiniz varmış değil mi?
Evet, size mail attığım zaman oydu. Şu anda yaklaşık 19.000 siparişe geldik.
Kaç oldu? 20.000 neredeyse.
20 bini geçtik, adet olarak 20 bini geçtik.
Wow.
Takipçi olarak da 20 bine yaklaşıyoruz, ilerliyoruz. Trendyol mağazamız iyi bir şekilde devam ediyor.
Oradan toptan talepleri geliyor mu?
Toptan talepler geliyor ama başka bir yere yönlendirme yapamıyoruz. Yönlendirme yapamadığımız için Trendyol'un kurallarına mutat bir şekilde uyuyoruz.
Ha.
Yani kesinlikle kurallardan çıkmamaya çalışıyoruz. Bu işi düzgün yapmaya çalışıyoruz.
Niye Trendyol? Kendi sitenizden satsanız daha iyi olmaz mı?
Kendi sitemiz var zaten şu anda, halihazırda var. İşte oradaki müşterinin bizim kendi sitemize gelmesi lazım.
Gelmiyor mu o 20.000 kişi?
20 bin kişiden çok fazla geri dönüş sağlayamadık. Her ne kadar orada iyi bir ekip çalışsa da hani oradaki siparişleri kıyas ettiğimizde çok iyi bir dönüş alamadık. Ama halihazırda devam ediyor zaten. Oradaki SEO çalışmamız devam ediyor. İşte sosyal medya tarafındaki reklamlamalarımız devam ediyor. Marketingimiz devam ediyor. Oradan da gelecekte çok iyi bir geri dönüş alacağımızı ben inanıyorum. Yani düşünüyorum ve inanıyorum.
Ama şu çok zor olmalı. Yani mesela bu ürünü hani gösterirsiniz zaten izleyenler de görürler.
Hı hı.
Yanınıza getirmişsiniz. Bu ürünü mesela üretim aşaması için kullanılan makineler, o makineyi kullanabilmek, hatta kullanmayı bırakın o makineyi satın alabilmek.
Hı hı. Hı.
Bunlar tabii hep sermaye gerektiren, bilgi gerektiren şeyler. O kısımları siz kayınpederinizin bilgisi sayesinde hallettiniz tabii.
Evet. Evet, evet.
Bayağı çünkü güzel, kaliteli bir ürün yani. Bunu yapmak öyle kolay değil. İşte o matbaacı olan arkadaşım sayesinde biraz konuya hakim olduğum için söyleyebilirim. Çok zor işler yani, bir de maliyetli işler.
Evet, evet, maliyetli. Şöyle, biz makine parkurumuzu tamamlamak için çok problem yaşadık. Daha şirketi kurmamıştık. Çin'den makineler getirmemiz gerekiyordu. İşte başka bir firma aracılığıyla bize yardım etmesini bekledik. Sonra bazı makinelerimiz geldi. Baktık sonra satışlar devam ediyor. Dedik ki bu makine seviyesini arttırmamız gerekiyor ve yeni siparişler verdik. Onların süreçleri devam ediyor. Bu süreçleri ben yönetiyorum. Kayınpeder geleceği biraz daha gördüğü için tabii biz O konuda daha tecrübesiziz. Geleceği biraz daha gördüğü için böyle 10 gün geçiyor, diyor ki bize şu lazım diyor. Yoksa işin içinden çıkamayacağız diyor. Hemen onun aksiyonunu alıyoruz. Diyor ki işte bir ay sonra belki satışlara yetişemeyebiliriz diyor. Ona göre aksiyon alıyoruz. İşte operasyonel kısmında neler yapmamız gerekiyorsa bütün tedbirleri alıyoruz.
Hmm.
O bizim şirketimizin mentörü diyeyim. O bir tabii biz genç olduğumuz için, biraz daha tecrübesiz olduğumuz için ona göre biz heyecanla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama o böyle tecrübesiyle beraber neyin satacağını, neyin satmayacağını veya gelecekte bize neyin lazım olacağını, bir sene sonra neyin lazım olacağını kendisi kestirebiliyor ve yani Allah başımızdan eksik etmesin, öyle söyleyeyim.
Amin.
Yani gelecekten bize haber veriyor gibi tavsiyelerde bulunuyor. Bu ürünün de, kusura bakmayın kestim.
Yok estağfurullah.
Ürünümüzün de işte kapağı çok zahmetli oluyor. Çok ince detayları düşünüyoruz. Yani en ufak bir leke varsa bile yani kapağı olduğu gibi çöpe atıyoruz.
Hı hı.
Yani müşteri hani bu da olur, bu da gider. Hani bunu da kullansın, ne olacakmış gibi en ufak öyle bir düşüncemiz yok. Bir tane nokta olsun sayfalarda, müşteri iade etmek istesin, memnuniyetle iade ediyoruz. İade de etmiyoruz. Onda kalıyor, yenisini gönderiyoruz. Yani aslında bizim marka yolunda emin adımlarla ilerlettiren süreç de aslında bu. Yani hiçbir şekilde müşteriye kusurlu bir ürün, eksik ürün, yani en ufak bir hatalı ürün bile göndermemeye çalışıyoruz. Bu konuda çok titiz davranıyoruz.
Hı hı. Peki en çok verim aldığınız pazarlama stratejisi neydi Trendyol'da? Reklam tamam yapıyorsunuz.
Hı hı.
Onun yanında mesela şunu yaptığım için inanılmaz verim aldık ve güzel satış yaptığınız bir pazarlama stratejisi var mı strateji?
Evet var. Bu sene denedik onu. Önceki firmamızda çok fazla fikir sahibi olanlar olduğundan dolayı hareket kabiliyetimiz çok yoktu. Aklımıza yeni fikirler geliyordu tabii orada da. Ama onları uygulamaya koyamıyorduk. Şimdi çok daha özgür bir ortamdayız.
Hı hı.
Hem tasarımcımız çok daha özgür bir ortamda, hem ben daha özgür ortamdayım. Daha öncesinde dörtlü defter satıyorduk. İşte dörtlü defterlerimizi işte 250 lira civarında o bantta satıyorduk.
Hı.
Dört tane defterin dördü de kareliydi. Bunu işte mantıklı düşününce, kareli veya çizgili. Mantıklı düşününce bir müşteri dört tane kareli defter alıp ne yapacak? Belki iki tanesine ihtiyacı var dedi. Ya diye düşündük. Sonrasında dedi ki biz bu dörtten çıkalım, ikiliyi yapalım. Müşterinin ihtiyaçları doğrultusunda. Fiyatları da aşağıya çekelim. Fiyatları da aşağıya çekince burada kritik nokta çok iyi bir tasarım gelince, tasarımcımızdan çok iyi bir tasarım gelince ki kendisi de burada, ürün tamamen patladı yani. Bizim şeyimiz, marka yüzümüz olan bir ürün gibi bir hale geldi.
Hı.
Yani şu anda defter kategorisinde en çok satan bir tane defterimiz var. Leopar desenli. İşte tasarımcımız etrafa bakıyor, modaya bakıyor. O söyledikten sonra, o yaptıktan sonra biz de etrafa baktık. Herkesin ya pantolonunda leopar var, ya ayakkabısında var, ya gömleğinde var. O öyle gözle baktığı için ürünü çıkardı, getirdi bize leopar.
Hı hı.
Biz daha çok soft renklerle çalışıyorduk.
Hı hı.
Dedik ki işte Cansel, bu ürün ya bizi vezir yapacak ya rezil yapacak, kararı sen ver dedik.
Hı hı.
O risk aldı, ikili yaptı. İkili yapmak bir avantajdı. Üstlerine desen gelince, güzel bir desen gelince ürün bizim marka ürünümüz oldu.
Çok iyi ya. Ya o zaman sürekli modayı takip etmek, içeriği güncel tutmak da önemli.
Tabii, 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 tabii.
Onun haricinde mesela kampanya dönemleri, mesela çok ürünlerin çok sattığı dönemler, işte Eylül, işte Trendyol'un en aktif olduğu dönemler örnek veriyorum. O dönemlerde mesela kampanyalar hepsine katıldınız değil mi?
Evet, katıldık.
Şu problemi yaşamadınız mı ama? Mesela ürün 250 TL, Hesap kitap yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki müşteri 250 ödediğinde kargo, komisyon, masrafları düştüğüm zaman atıyorum 5 lira kar ediyorum. Ya da ne bileyim az önce söylediğiniz gibi 3 lira zarar ediyorum dediniz mesela. Sizin için uygun olan bir durum. Ama şimdi kampanyaya girmek için 250 değil de bu ürünü 150'ye satmak lazım. Daha da aşağı satmak lazım.
Hı hı.
Orada ne yapıyorsunuz?
Orada şöyle bir strateji yaptık. Dedik ki Mega Eylül kampanyası geliyor ve bu mevcut fiyatlardan daha aşağıya inmemiz çok mümkün olmayabilir.
Hı hı.
2 hafta bizim dayanmamız lazım.
Hı.
Fiyatı bir tık yukarı çekip 2 hafta bizim dayanmamız lazım. 2 hafta satış gelmeyecek belki. Belki kupon vereceğiz üstüne. Yani diyelim 300 lira bir ürün satıyorsam müşteri gene mağdur olmasın. Minimum sepet tutarı 200 lira olan bir kupon tanımlayıp belki gene 50 lira vereceğim ben müşteri. Gene fiyatı indireceğim. Ama benim mevcut fiyatım 310 liradan kampanyaya girmem lazım. Yani 310 lira Trendyol satış fiyatı görüp kampanyada daha da indiriyor ya. O indirdiği yerde benim sabit durabilmem lazım deyip 2 hafta geri çekildim ben. 2 hafta geri çekilip müşteri de mağdur olmasın diye kuponlar tanımladım, indirimler tanımladım. Daha sonrasında Mega Eylül geldiğinde benim komisyon oranlarım ve belki satış adetlerime göre iyi geldi. İyi gelince de ben indirebildiğim kadar indirdim. Yine kafamda şey yoktu ama. Yani ben bu Mega Eylül'de işte binlerce ürün satacağım, zengin olacağım, para kazanacağım derdi yoktu.
Hı hı.
İnebildiğim fiyata kadar indim. Bütün yatırımımı yine marka odaklı yaptığım için yine çok fazla karı düşünmeden belki bazı satışlarım yine zararına oldu. Bunu tolere edebildik tabii. Yani bu izleyiciler şunu belki sorabilirler. Belki çok paranız var diye sorabilirler ama gerçekten çok paramız yoktu ama şöyle tolere edilebilir bir miktar ayarladık oraya. Mega Eylül kampanyasını sadece insanlara ne kadar insana ulaşabilirsek o kadar iyi deyip kampanyalara o şekilde giriş yaptık. Kesinlikle kar gütmedik bu sene özelinde. Çünkü dediğim gibi yani bir aylık bir firmaydık. Bir aylık bir mağazamız vardı. Kar düşünmemiz çok olacak iş değildi.
Şimdi 2025'te para kazanacaksınız ama önümüzdeki dönem.
İnşallah umuyoruz.
O zaman ne yapacaksınız? Fiyat mı artıracaksınız?
O zaman şöyle, bizim karşımızda rakip olarak büyük bir marka var.
Hı hı.
Yani 600 bin takipçili bizim eski firmamız var. Bununla baş edebilmek bu sene, bununla baş edebilmek şu anda bizim ne kadar tasarım da yapabilsek çok mümkün değil. Birazcık fiyatlarla oynamamız lazımdı bu sene.
Hı hı.
Ama seneye kendi firmamızı daha çok tanıtırsak eğer, daha çok insana ulaşabilirsek o insanlar da kendi arkadaşlarına muhakkak anlatacaklardır. Ve tasarımı da kuvveti tutarsak, ki bu sene çok kuvvetli tasarımlar geldiğine inanıyorum. Tasarımı da kuvveti tutarsak bir dahaki sene kimseyle rekabet etmek zorunda kalmayacağız diye ümit ediyoruz.
Hı hı.
Yani eski firmamız özellikle rekabet etmeyeceğiz diye umuyoruz, öyle planlıyoruz.
Yurt dışı hedef var mı?
Yurt dışı hedefimiz her zaman var. Yani bu sene özelinde de var, seneye de var. Şu an için bu kadar satış beklemediğimizden dolayı ona insan gücümüz yok. Yani yapmak istiyoruz.
Evet.
Yani işte tasarımcımız hem grafikle ilgileniyor, ürünleri tasarlıyor, içini tasarlıyor. İşte operasyondan sorumlu arkadaşımız bir sürü başka iş yapıyor. İşte ben muhasebeye bakıyorum, bir yandan üretime bakmaya çalışıyorum, bir yandan paneli yönetiyorum. Bu sene çok hazırlıksız yakalandık. Hazırlıksız yakalandığımız için yurt dışı hedeflerimizi şimdilik askıya aldık. Yani ufak tefek projelerimiz var. Onları bile hayata geçirirken acaba diye düşüncelerimiz mevcut yani. Yetişebilir miyiz, yetişemez miyiz diye.
Bence yaparsınız ya. Sonuçta sıfırdan bir yerlere gelmişsiniz. Kayınpederle birlikte başlayan o yolculuk, onun offline pazarda toptan yaptığı ticareti online'a taşımışsınız. Ve Karşınızda 600 bin takipçili güçlü bir rakip var. Ona rağmen onunla yarışmaya devam ediyorsunuz ki bu çok zor bir iş. Herkes bunu yapmayı düşünmeyebilir. Ama başarmışsınız da yani 20 bin takipçi ulaşmışsınız zaten. Tahmin ediyorum böyle bir 6-7 ay içerisinde o diğer rakibe bayağı bir yaklaşmış olur. Belki onun seviyesini geçmiş olursunuz. Bilmiyorum diğer rakip kaç tane satıyor mesela bir ayda. Yani sizin 20 katınız falan satıyordur ama onun fiyatlarıyla sizin fiyatlarınız aynı mı ya da o nasıl kâr ediyor, siz niye edemiyorsunuz? Onları da tabii çözmek lazım.
Şimdi burada da şöyle bir paradoks gibi bir durum var. Yani şimdi bizim geleceğimizi zaten biliyorlardı. Biz Ağustos ayında gelince 389 liraya sattıkları ürünler bir anda 310 liralara falan indi.
Hı hı.
Yani biz daha sıfırız. Sıfır olmamıza rağmen bir anda şey diye düşündük herhalde. Çok büyütmek istemiyorlar gibi düşündük bizi. Onlar fiyatları dibe çektikçe bizim de dibe çekmemizi beklediler. Biz çok fazla şey yapmadık tabii. Çünkü kurtaracak bir fiyat var, kurtarmayacak fiyat var. Diğer rakibimiz, en büyük rakibimiz diyelim eski firmamız şu anda hala mesela kafa kafaya satışlar yapmaya devam ediyor.
Hı hı.
Tabii şu kısa vadede onu bir şekilde götürecek diye bize hesap ediyoruz. Kısa vadede götürecek ama uzun vadede bir yerde tak edecek diye düşünüyoruz yani. Çünkü mantıklı fiyatlamalar olmadığını düşünüyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim Emrah Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Ben sizi tanıştığıma çok memnun oldum.
Çok sağ olun. Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Emrah Bey'den güzel fikirler edindik. Özellikle sıfırdan bir markanın oluşturulması, üretim aşaması, Trendyol'a girdikten sonra neler yapmak gerekir, pazarlama stratejileri ve rakiplere bakış açısı ve bence en önemlisi de bu işi bir yatırım gibi görüp belli bir süre idare etmek, ilerletmek, daha sonra para kazanmayı hedeflemek. Bence en mantıklısı zaten buydu. Ki bizim de mesela özellikle Amerika'da, Kanada'da, Avrupa'da benzeri ticaretleri yaparken kendi markamla satış yaptığımda her zaman bunu hedeflerim. Bir yıl para kazanmayacağım. Bir yıl boyunca mümkün olduğu kadar müşteriye ulaştırmaya çalışacağım bu ürünü. Ondan sonra para kazanacağım. En büyük hedefim zaten bu. Yaptığım şey de bu. %70 oranıyla başarılı oluyorum, öyle söyleyeyim. Hepsi başarılı olmuyor elbette. Ama izleyenlere de bence güzel fikirler oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Videonun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.